Hiçbir şeyden çekmedi dünyada Nasır'dan çektiği kadar hatta hatta çirkin yaratıldığından bile o kadar müteessir değildi kundrası vurmadığı zamanlarda anmazdı ama Allah'ın adını da sayılmazdı yazık oldu Süleyman Efendi'ye mesele falan değildi öyle. Tabii ornak tabii kendisi için bir akşam uyudu, uyanmayı verdi. Aldılar, götürdüler, yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaklılar, haklarını helal ederler elbet. Alacağına gelince, alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Tüfeğini depoya koydular. Ev başkasına verdiler. Artık ne torbasında ekmek kırıntısı, ne matarasında dudaklarının izi. Öyle bir rüzgar ki kendi gitti, ismi bile kalmadı yadigar. Yalnız şu beyit kaldı kahve ocağında el yazısıyla. Ölüm Allah'ın emri ayrılık olmasaydı ölüm Allah'ın emri ayrılık olmasaydı